Yükseköğretim Kurulu üniversitelerde yüz yüze eğitimle ilgili olarak açıklama yaptı. YÖK, uygulamalı eğitimin gruplar halinde yüz yüze, teorik eğitimlerin ise asgari yeterlilik dikkate alınarak çevrim içi yapılmasına karar verdi. Öte yandan YÖK, salgın endişesi veya barınma nedeniyle eğitime devam etmek istemeyen öğrencilerin kayıt dondurma hakkından yararlandırılmasını kararlaştırdı. YÖK, uygulamalı eğitimin gruplar halinde yüz yüze, teorik eğitimlerin ise asgari yeterlilikler dikkate alınarak çevrim içi yapılmasına karar verdi. YÖK, salgın endişesi veya barınma nedeniyle eğitime devam etmek istemeyen öğrencilerin kayıt dondurma hakkından yararlandırılmasının da kararını verdiklerini belirtti. Dün gerçekleşen Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından yazılı açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, üniversitelerde yüz yüze eğitime geçilip geçilmeyeceğine ilişkin uygulamalı eğitimin mümkün olduğunca yüz yüze yapılması, teorik eğitimlere ise çevrim içi olarak devam edilmesi görüşü YÖK'e iletilmiştir ifadelerine yer vermişti. YÖK'ten yapılan yazılı açıklamada koronavirüs küresel salgını nedeniyle Mart 2020'den bu yana üniversitelerde eğitim ve öğretim faaliyetlerinin alınan kararlar çerçevesinde sürdürüldüğü hatırlatıldı. YÖK'ün bu süreci güçlü koordinasyon, esnek yönetim ve çerçeve kararlarla yönettiğine dikkat çekilerek bu yaklaşım memleketimizin bütün illerine dağılan üniversitelerimizin her birisinin farklı şartları ve imkanlarının bulunması, merkezi olarak aynı tedbirlerin ve kararların bütün üniversiteler için aynı şekilde uygulanmasının doğru olmadığı düşüncesinden kaynaklanmaktadır denildi. YÖK açıklamasında ayrıca küresel salgında yeni normalleşme süreci raporu üniversitelerimize iletilmiş, salgının bölgesel ve yerel seyrine göre farklı programlar için yapılacak olan uygulamalara yönelik hususlarda üniversitelerimize serbesti tanınmıştır denildi. YÖK açıklamasında küresel salgın sürecinde yükseköğretim kurumlarının tüm programlarında eğitimlerin genel olarak çevrim içi yöntemlerle kesintiye maruz kalmadan devam ettiğine dikkat çekilerek bununla birlikte özellikle meslek yüksekokulları, sağlık programları, sanat tasarım programları, mühendislik ve mimarlık gibi uygulamalı eğitimleri ağırlıklı olan bölüm ve programların son sınıf öğrencilerinin gerekli yeterlilikleri kazanmadan mezuniyet aşamasına gelmiş olmasına ilişkin endişeler bir müddetten beri öğrenci ve öğretim elemanları tarafından YÖK Başkanlığımıza bildirilmektedir denildi. YÖK açıklamasında konunun en önemli paydaşları olan öğretim elemanlarıyla öğrencilerimizin de bu sürece dair görüşlerinin alınması yoluna gidilmiştir. Bu maksatla 1.300.000 kişiye yakın katılımcıyla YÖK tarafından Türkiye'nin ulusal ölçekte en büyük anketi gerçekleştirilmiştir. Anket sonuçları Sağlık Bakanlığı dahil ilgili kurumlarla paylaşılmıştır. Bu çerçevede özellikle mezun durumda olan öğrencilerin yetkinliklerinin kazandırılmasında telafisi güç eksiklikler oluşabileceği düşünülerek uygulamalı ve teorik eğitimlerin sürdürülüş şekline dair Sağlık Bakanlığı'ndan görüş alınması uygun görülerek bakanlığa bu görüş talebi iletilmiştir ifadelerini kullandı.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.